Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit'in yeni bir projesi daha başladı. Ünlü oyuncu Burak Özçivit, ATV ekranlarında yayınlanan Kurtuluş Osman dizisiyle başrollerinde yer alıyor. Oyuncu 3. sezonda da yeni izleyicileri mest edecek performansı sergileyecek. Dizinin yeni bölümlerinde heyecanla beklenirken Burak Özçivit'in yeni proje açıklaması geldi. Dizini 3-cü sezonunda həyəcanı yaşadığı bildirən oyunçu bilgisayar oyunlarına bir halı məraqətli. Burak Öçivit gənclərin oyunların çox təqib etməsi səbəbiylə kendisinin bu anlamda ilgisinin olduğunu söylədi. Burak Öçivit Fatih Altınçağ adlı layihə ilə oyun dünyasının ilk addımını atmışdı. Kendisi üçün bu oyunun projesinin gözəl bir təcrübə olduğunu anlatan Burak Öçivit yeni proyekt müjdəsini verdi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.